Enflasyon hedefleri tutmuyor. Bahanelerle gerçekler gizleniyor. Daha yılın başında enflasyon hedefi revize edildi. Enflasyon %30'lara demir attı. Tek haneli enflasyon hedefi hayal oldu. Bunun adı bilinçli bir şekilde yoksullaşma politikası. Enflasyonla mücadele eden kurum kim? Merkez Bankası. Onun başkanı Fatih Karahan diyor ki enflasyon görünümünün biraz daha netleşmesi için Mart ve Nisan aylarındaki veriyi görmek önemlidir diyor. Bu ne demek? Merkez Bankası Başkanı'nın bırakın öngörüyü, öngörüsüzlüğe sahip olduğunu gösteriyor. Zaten Merkez Bankası yöneticileri AKP'nin akıl dışı ekonomi politikalarına ayak uyduruyor. Mehmet Şimşek hedef gösteriyor. Bağımsız olması gereken Merkez Bankası onun altını doldurmaya çalışıyor. Oysa ki Merkez Bankası'nın çıkıp enflasyon hedeflerinin neden tutmadığını, neden hedeflerin sürekli revize edildiğini açıklaması gerekiyor. Belki onlar buna cesaret edemez ama biz söyleyelim. TÜİK doğru ölçüm yapmıyor. Verilerin hatalı olduğu yerde sonuç almak son derece imkansız. 2. Ekonomi yönetimi asla güven vermiyor. Böylece insanlar varlıklarını dövize, varlıklarını altına, varlıklarını faize yönlendiriyor ve üretimi güçlendirecek sermaye hareketleri gerçekleşmiyor. 3. Kamu kaynakları adil dağıtılmıyor. Böylelikle bütçedeki faiz ödemeleri büyüyor. 4. Üretim maliyetlerini azaltacak. Dolayısıyla enflasyonu düşürecek. Altyapı, lojistik, enerji gibi stratejik ham madde yatırımları yapılmıyor. 5. Tarım ve hayvancılıktaki girdi maliyetlerini azaltacak reformlar yapılmıyor. Çiftçi ve besici tefecilerin kucağına atılıyor. Bu maddeleri elbette daha fazla arttırabilirim. Ancak şunu net söylemek mümkün. AKP'nin enflasyonu düşürmek gibi bir niyeti asla yok. Enflasyon dönemlerinde faiz yüksek olur. Tefeciler kazanır. Enflasyon dönemlerinde büyük toptancılar, ithalatçılar, stokçular kazanır. Bütün bu rantçıların hepsi ise AKP'de birleşmiş durumda ve ne yazık ki AKP yandaşları kazanırken kaybeden halk oluyor. İşte o yüzden AKP enflasyonu düşürmek istemiyor. Size ilginç, önemli bir örnek vermek isterim. Bütün dünyada gıda enflasyonu binde 6 geriledi. Artık fiyatlar geriliyor gıdada. Peki Türkiye'de durum ne? Türkiye'de gıda enflasyonu %31.6. Bunun ne kuraklıkla, ne selle, ne felaketle açıklamanın bir mantığı asla yok. Bunun tek bir mantığı var. Rasyonel politikalardan uzaklaştılar. İrrasyonel zeminde ilerlemek istiyor. 3 yıla yakındır yüksek faizle bu ülkeyi yönetmeye çalışıyor. Bunun adına da enflasyonla mücadele ediyorlar. Hukuk çökertiliyor, adalet çökertiliyor, güven yok oluyor. Dolayısıyla ekonomiyi de çökertiyorlar. Kendilerine sarayları, kendilerine uzun uzun büyük araçlı konvoyları, vatandaşları ise şükrü ve sabırı layık görüyorlar. Artık sabır kalmadı. Bu devran bitecek. Halkımızın önünde ilk seçimde AKP hesap verecek.